Solo Leveling evreninde Sung Jinwoo'nun gücünü simgeleyen ve onu neredeyse durdurulmaz yapan bir sır var. Gölgeleri. Her biri savaş alanında tek başına bir orduya bedel. Peki bu gölgeler arasında gerçekten en güçlü olan hangisi? Bugün Jinwoo'nun gölge ordusundaki en güçlü sekiz gölgeyi sıralayacağız. Hikayelerini, güçlerini ve savaş alanındaki etkilerini adım adım inceleyeceğiz. Bu sıralamayı kendi düşüncelerim, Solo Wiki kaynakları ve C B R'daki fandomlara göre hazırladım. Kanalı yeni açtım. Motivasyon olması ve emeklerimin karşılığını almam için abone olup like atarsan beni gerçekten çok mutlu edersin. Hazırsan videoya geçelim. Sıralamaya geçmeden önce gölge askerlerin ne olduğuna kısaca bir değinelim. Gölge askerler gölge hükümdarının diriltme yeteneği sayesinde oluşur. Bu yetenek düşmanları öldürdükten sonra onun bedenini ve savaş potansiyelini kendi iradesine bağlayarak yeniden hayata döndürülmesiyle ortaya çıkar. Ancak bu yeniden doğuş sadece fiziksel bir canlanma değildir. Aynı zamanda düşmanın zekasını, savaş tecrübelerini ve özel yeteneklerini de gölgeye aktarır. Bu yüzden bazı gölgeler sıradan askerlerden çok daha stratejik ve tehlikeli olabilir. Bir diğer önemli nokta ise gölgeler arasındaki hiyerarşidir. Jinwoo'nun gölgeleri kendi içlerinde bir rütbe sistemine sahiptir. Daha güçlü düşmanlardan oluşan gölgeler sıradan gölgelere göre çok daha fazla yetenek ve bağımsızlık gösterir. Bu hiyerarşi savaş sırasında gölgelerin daha etkin ve organize olmasını sağlar. Bu rütbeler arasında geçiş gölgenin güçlenmesine göre mümkündür. En düşük rütbe temelken en yüksek rütbe büyük maraşal rütbesidir ve gölge ordusunda sadece tek bir gölge bu rütbeyi alabilir. sekizinci sırada Jima. Zindan boss'u olarak ortaya çıkan Jima, gölge olmadan önce bir Naga'ydı. Silah olarak üç başlı bir mızrak kullanıyordu. İcraatlerine ve yeteneklerine baktığımızda mana kullandıkça gövdesini büyütebilir. Burada küçük bir parantez açmam lazım. Bu yetenek novelde boyut büyütme yeteneği olarak geçer. Bu da gerektiğinde Jima'nın kendi gücünü veya hızını ayarlamasına olanak sağlar. Jima'nın katıldığı büyük sahneler maalesef sınırlıdır. Çoğunlukla yaratıcı animasyonlarda görülür. Örneğin Monarkların Savaşı'nda veya diğer grup mücadelelerinde kısa süreliğine Jinwoo'nun emrinde belirir. Ancak belirgin bir diyalog veya bağımsız bir hikayesi maalesef yoktur. Temelde yüksek seviyeli bir boss olan Jima bir defa ortaya çıktıktan sonra maalesef çok kullanılmayan bir karakterdir. Gölge Ordusu'nun güçlü üyeleri listesine adını yazdırsa da kendisine ait öne çıkan hikayesi maalesef yoktur. Yine de yetenekleri bellidir. Tokyo'da açılan S seviye kapıda S seviye gücündeki bir devi tek darbede öldürme gücü veya ihtiyaç duyduğunda boyutunu arttırma kabiliyeti gölgesinin güçleri arasındadır. Webtoon'da Jima'nın evrimleşmesi daha çok istatistiksel bir güç artışıyla vurgulanır. Direkt bir diyalog ya da arka plan sunulmaz. sekizinci sırada Iron var. Kendisini ilk olarak Kırmızı Kapı arkında Beyaz Kaplan Loncası'nın A seviye avcısı Kimchul olarak tanırız. Gölge dönüşümü ise Jinwoo'ya tam arkadan saldıracakken Igris'in onu öldürmesiyle olmuştur. Güç ve yeteneklerine bakarsak etkileyici bir fiziksel gücü vardır. Bir devin kafasını tek bir hamleyle parçalayacak kudrete sahiptir. Silah olarak kullandığı aletler ise dev bir savaş baltası ve kalkandır. Iron'ın bir diğer yeteneği ise öfke çağrısı adlı yeteneğidir. Bu yetenek düşmanlarını kışkırtarak kendisine saldırı yapmalarını sağlayabilir. Özellikle alt sınıf düşmanlarda oldukça etkili bir yetenektir. Dayanıklılığı yüksektir. Gölge olduktan hemen sonra Jinwoo'ya Baruka Savaşı'nda inanılmaz bir seviyede yardım etmiştir. Baruka'ya son darbeyi Iron vurmuştur. Tusk'ın dört büyük generalinden birini teke tek dövüşte yenmiş, Jeju Adası Baskınında karıncaları kışkırtıp tüm dikkatleri üzerine çekmiştir. Tokyo'daki açılan S seviye geçitte devlerin temizlenmesinde aktif rol oynamıştır. Monarkların savaşında ise Sildat'la karşı karşıya gelmiştir. Jinwoo'ya Thomas dövüşünde küçük de olsa bir katkı sağlamıştır. Serinin mizahını bir yere kadar saçma hareketleriyle sırtlamış, son bölümde ise zaman akışının değişmesiyle Iron gerçek kimliği olan Kim Chul'a geri dönmüştür. altıncı sırada Greed. Gölge olmadan önce Hawk Dansu adında Leşçiler Loncası'na ait S seviye bir avcıydı. Kardeşinin ölümünden Jinwoo'yu sorumlu tutarak intikam almak için Jinwoo'yu hedef aldı ve öldürüldü. Jinwoo onun cesedinden general sınıfı bir gölge olarak Greed'i çıkarttı. Gölge ordusunun güçlü üyelerinden biri kendisi. Güçlü yumruklar, kavrayış teknikleri ve dayanıklılığıyla tanınıyor. Savaşlarda genellikle en ön saflarda yer alır ve düşmanlarına çok büyük zararlar verir. Örneğin buz hükümdarının yarattığı buz hapishanesinden sadece kaslarını esneterek kurtulmuştur. Serinin sonlarına doğru gölge olduğu için maalesef çok bir savaşını göremeyiz. Sonuncu bölümde zaman akışının değişmesiyle Greed gölge ordusuna veda etmiştir. Beşinci sırada Tusk. Tusk aslında bir zamanlar Kargalan adında güçlü bir yüksek ork şamanıydı. Jinwoo Avcılar Loncası'yla beraber girdiği zorlu zindanda Kargalan'ı alt etti ve onun gölgesini çıkartarak kendi ordusuna kattı. Başlangıçta şövalye sınıfı olarak doğan Tusk daha sonrasında General Grade seviyesine kadar terfi almıştır. Açgözlülük küresi adlı özel bir eşyaya sahiptir. Bu küre sayesinde Tusk kadim ejderlerden bile çok yüksek bir ateş gücüne sahiptir. Ayrıca alan yeteneğine sahip pek çok büyüsü vardır ve gölge ordusunun en güçlü büyücüsü kendisidir. Bu gücü Jeju Adası baskınında karınca kolonisini tek bir büyüyle yok etmesinden görebiliyoruz. Şeytan Kalesi'nde ve Tokyo'daki S seviye kapı olaylarında yine aktif rol alır. Ama en sevdiğim anı final savaşını Demir Beden hükümdarını tuzağa düşürdüğünde Tusk'ın sırıttığı andır. Solo Leveling evreninde çoğu zaman göz ardı edilse de Jinwoo'nun ordusunun yıkıcı gücünün temel taşlarından biridir kendisi. Onun büyüleri düşman ordusunu saniyeler içinde yok eder. Dördüncü sırada Igris var. Solo Leveling dünyasında Jinwoo'nun en sadık ve en güvenilir gölgelerinden biri olan Igris, hikayenin başından itibaren unutulmaz bir karakter olarak yerini alıyor. Kırmızı zırhı, devasa kılıcı ve asaletinden taviz vermeyen duruşuyla hem bir savaşçı hem de Jinwoo'nun sağ kolu olarak öne çıkıyor. En başından beri her bir savaşta efendisiyle kılıç sallayan Igris, diğer gölgelerden farklı olarak yalnızca bir asker değil, aynı zamanda Jinwoo'nun ordusunda komutanlık yapan bir figürdür. Ashborn tarafından halefinin yeterince güçlü olup olmadığını test etmesi için bir zindana gönderilmiştir. İcraatlerine gelecek olursak Kırmızı Kapı arkında buz ayı patronunun kafasını tek darbede havaya uçurmuştur. Aynı arkta Baruka'yı yenmesi için Jinwoo'ya yardım eder ve Kim Chul'u da öldürür. Şeytan Kalesi'nde de Jinwoo'ya çok büyük yardımlar etmiş, Baran Savaşı'nda önemli katkılar sağlamıştır. Kargalan zindanında dört generalden ikisiyle aynı anda savaşmış ve ikisini de yenmiştir. Jeju Adası baskınında birçok karıncayı paramparça etmiştir. Tokyo'daki S seviye kapı olayında küçük bir kızı devin elinden kurtarmıştır. Buz hükümdarı tarafından tam bir baş belası şeklinde övgü almıştır ve ayrıca final savaşında da aktif rol oynamıştır. Kısacası Igris sadece bir gölge değil, o Jinwoo'nun gölge ordusunun ruhudur ve bu ruh Solo Leveling'in en unutulmaz efsanelerinden biri olarak her zaman hatırlanacaktır.
Videoyu çok kısa bölüyorum. Abone olmayan kullanıcıların oranı gerçekten çok yüksek. Buraya kadar geldiysen abone olup like atmayı unutma. Kaldığımız yerden devam edelim. Üçüncü sırada Beru. Jeju Adası'nda ortaya çıkan korkunç bir yaratık olan Karınca Kral'ın ölümünden sonra Sung Jinwoo tarafından diriltilerek gölge askere dönüştürülmüştür. Beru'nun ortaya çıkışı gölge ordusunda büyük bir dönüm noktasıdır. Çünkü Beru yalnızca bir savaş makinesi değil, Jinwoo'nun yanında stratejik bir lider ve koruyuculuk rolünü üstlenmiştir. Daha diriltildiği ilk anda Jinwoo ona adadaki tüm karınca ordusunu yok etmesini emreder. Beru bu emri kusursuz bir şekilde yerine getirir. Bu onun gücünün ne kadar korkunç boyutlarda olduğunu gösteren ilk savaştır. Beru'nun bir diğer önemli sınavı avcı Cha Hae-in'le olan dövüştür. Jinwoo, Hae-in'in yeteneklerini test etmek istediği için Beru ile onu karşı karşıya getirir. Başlangıçta Beru'ya zarar vermemesini emreder. Ancak Hae-in aniden Beru'yu yaralayınca Beru kontrolünü kaybeder ve tam güçle saldırısına geçer. Jinwoo büyük bir çabayla Beru'yu durdurur. Bu olay Beru'nun kontrol edilemediğinde ne kadar yıkıcı bir güce sahip olduğunun kanıtıdır. Japonya'da devasa bir canavar tehdidi ortaya çıktığında Jinwoo gölgelerini çağırır. Beru inanılmaz bir hızla devin gözünün içinden girerek onu parçalar ve öldürür. Bu onun sadece güçlü değil, aynı zamanda stratejik bir zekaya sahip olduğunu gösterir. Serinin ilerleyen bölümlerinde Monarch'ların savaşı sırasında Jinwoo'nun en sadık koruyucusu olarak ön plana çıkar. Jinwoo üç büyük hükümdarla karşı karşıya gelip tek başına savaşırken Beru'yu çağırır. Beru öfke içinde savaş meydanına iner ve Jinwoo'ya yönelen saldırıları savuşturmak için elinden geleni yapar. Ancak çok güçlü düşmanlar karşısında yaralanır ve kısa süreliğine devre dışı kalır. Savaşın sonunda Beru, Thomas Andre gibi güçlü avcıların iyileşmesinde Jinwoo'ya yardımcı olur. Beru'nun en özel yeteneklerinden biri de yeme yeteneğidir. Yani yediği varlıkların güçlerini ve bilgilerini absorbe etme yeteneği. Felç edici zehir kullanabilir ve savaşta hızını arttırmak için vücudunun boyutunu değiştirebilir. Bu çok yönlülük Beru'yu hem birebir dövüşlerde hem de büyük savaşlarda eşsiz kılar. İkinci sırada Kamish. Solo Leveling evreninde insanlığın hafızasından silinmeyen felaketin adıdır. Batı Amerika'da ortaya çıkan ilk S seviye geçitten çıkmış bir batı ejderhası olarak ortaya çıkar ve sadece dakikalar içerisinde yüzlerce S seviye avcıyı katleder. Batı kıyısını harabeye çevirir. Bu yıkım insanların hafızasında insanlığın en büyük felaketi olarak kalır. beş S seviye avcı birleşerek Kamish'i yok eder. Bedeni Amerika Avcılar Bürosu'nun altına gömülür. Geriye gücünün bir simgesi olarak bir rün taşı ve bir çift hançer kalır. Yıllar sonra Jinwoo Amerikan Avcı Bürosu'na girdiğinde Kamish'in bedenine ulaşır. Gölge çıkartma yeteneğini kullanarak Kamish'i yeniden diriltmeye çalışır. İlk seferinde başarısız olur. İkinci denemede Kamish gölge formunda dirilir. Ancak bedeni kırılgan durumdadır. Dirildiğinde insan gördüğünde saldırmaya kalkar. Ancak Jinwoo ona artık yöneticilerin kontrolünde olmadığını söylediğinde sakinleşir. Saygıyla başını eğer. Eski bir hizmetkar olduğu Antares'e sadakatinden bahsedip yöneticilerden güç alan dört kişiden bahseder. Uyarısını yaptıktan sonra bedeninin dağılmasıyla tamamen gölgelerden kaybolur. Birinci sırada Bellion. Solo Leveling evreninde gölge askerler arasında öyle biri var ki adı geçtiğinde herkes susar.
Ashborn'un sağ kolu, gölge askerlerin ve Sung Jinwoo'nun en güçlü askeri Belilion. Belilion sıradan bir gölge asker değildir. O dünya ağacının meyvesinden doğan ilk nesil askerlerden biridir. Ashborn'un bizzat yetiştirdiği ve Grand Marshal unvanıyla ödüllendirdiği sadık bir savaşçı. Zırhıyla kaplı dev gövdesi, karanlığı delen çift kanatları ve kırbaç gibi kullandığı ölümcül kılıcı onu diğer gölgelerden ayırır. Peki Belilion'un gücü ne kadar büyük? Beru ile dövüştüğünde tek bir hamlesiyle onu yere çaldı. Beru kan kusarken Belilion'un yüzünde tek bir çizik bile yoktu. Hızı, gücü ve silah ustalığıyla gölgelerin tartışmasız lideri olduğunu kanıtladı. Seul'e ilk kez geldiğinde arkasında Ashborn'un ordusuyla birlikte şehri saran bir görüntü yarattı. O an herkes Jinwoo'nun gerçek bir gölge kralı olduğunu anladı. Ama Belilion'un asıl gücü yalnızca savaşta değildi, sadakatinde gizliydi. Ashborn öldüğünde Jinwoo'nun emrine girdi ve o günden sonra yeni efendisine gölge ordusunun en tepesinde hizmet etmeye devam etti. Belilion yalnızca bir gölge değil, o Jinwoo'nun ordusunun temeli ve Solo Leveling evrenindeki gölgeler arasındaki mutlak güç. Böylece Solo Leveling'deki en güçlü sekiz gölgeyi sıralamış olduk. Kimi liderliğiyle öne çıktı, kimi acımasız gücüyle, kimi de efendisine olan sadakatiyle unutulmaz hale geldi. Eğer bu videoyu beğendiysen kanala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.